Gece yarısı son bir kontrol. Eyvah eyvah eyvah. Ben yine bir hayatımın hatasını yaptım arkadaşlar. Yine büyük bir felakete mamak kalmış. Bakın ben ne unutmuşsun. Beni takip edenler bilir. Yaz aylarında başıma geleni görmüşsünüzdür. Ben yine bu pencereleri açık unutmuşsun. Bakın demir korumasız pencereleri açık unuttum. İyi ki kontrolleri yapmışım. Şimdi biz o görüntüleri bir hatırlayalım.
10-15 şimdi girdi işte. Bakın koçlar dediğim gibi şu an kurt girdi içeriye. Bakın. Hemen bir tanesini atıldı, tutamadı. Şu an içerisinde koçlar şu an görmüyor gece olduğu için. Bak bir tanesinin kuyruğunu tuttu.
Evet. Gördüğünüz gibi yazın biz kurtlarla mücadele verdik burada. Yine aynı hataya düşüyordum. Az kalsın. Evet, kilitledim korumasız pencereleri. Son kontrollerimizi yaptıktan sonra artık biraz istirahat edebilirim.